Fizik falan. Ama şimdi birazdan sakallı bıyıklı bir adamla şu kadar mesafede dans edeceksin. Hazır mısınız beyler? Hazır mısınız? Artık kendiniz çıktınız. Son kurbanlarım. En güzel bölüme geldik. Ben sizin yerinizde olsam birbirime çok fazla yakınlaşmamak için büyük topları seçerim. Hazır mısınız beyler? Tamam. Gülmekten yarışamayacağız galiba. Geri sayıyorum. Son yarışmacılarımızsınız. Parkuru unutmuyorsunuz. Birbirinize sarılmayı unutmayın. Hazır mısınız? Niye eğiliyorsunuz abi? Aynı boydasınız. Benle yarışsan eğil. Adamın boyu uzun. Niye eğiliyorsun? Hazırsanız 3, 2, <laughs> Aa, evet. Tamam. Gülmüyorum, gülmüyorum. Gerçekten. Hazırsanız 3, 2 ve başladı süreniz ve müziğimiz güzelce gelsin. Hareketli müziğimizle. Oo, ve harmandalı oyun. Bak bak bak, uyanığa bak. Elle tutmuyor da kolla tutuyor. Güzel gidiyorsunuz. Güzel gidiyorsunuz beyler. Değdirmiyorsunuz elinizi kolunuzu. Harika gidiyorsunuz. Zeybek miydi bu oyun ismi? Harmandalı mıydı? Bak bak kola bak kola. Abi kol değdirmek yok. Yok kol değdirmek. Çocuklardan mızmız çıkarsınız vallahi. Hadi bakalım. Harikasınız. Evet, ışıklarımız, müziğimiz harika ve gençlerimiz çok güzel. Bu yeni moda dans bu muydu yoksa ya? Böyle bir dans modeli mi çıktı yeni? Fena koşuyor, grili fena koşuyor. Güzel gidiyor, güzel. Harika gidiyorsun. Harikasınız beyler. Arkadaş kendini bozmadan koşuyor. Hiç bozmuyor kendini, güzel. Harikasınız beyler. Bir dakika geride kaldı. Şu anda 5 top oldu. 5 top oldu. Bakalım bu videoyu izlerken neler hissedecekler acaba? Harika. Arada güzel dans figürleri de yapabilirsiniz. Bence çok iyi gidiyorsunuz çünkü harikasınız. Bakalım rekor gelecek mi? 2.